Guten Morgen, meine Freunde. Willkommen bei Tahiti Hafen. So, wir haben für jede euch 10er Stück Kondoms.
Kaptan ne biçim İngilizce konuşuyor ya?
Ja, Kondoms. Und das ist sehr wichtig für euch. Bitte benutzen Sie es. Es ist wichtig für eure Gesundheit. Ja. Nehmt euch 10er Stück, 10er Stück, 10er Stück. Okay, also, wir haben 2 Tage Zeit. Und nach den 2 Tagen hauen wir wieder ab. Viel Spaß, macht's gut, arrivederci.
Fikret, sen her limanda bir sevgili.
Yok her limanda bir sevgili. Benim bir tek limanım var, o da sensin Mari.
Sen konuşuyor yalan, beni hiç sevmiyor.
Sevmiyor. Yavrum biz seni kolumuza kazımışız be, kolumuza. Sen benim kalbimdesin Mari, kalbimde, kalbimde.
Ama gidiyorsun, hiç gitmesen, hep kalsan.
O günler de gelecek yavrum. Az kaldı.
Vay Fikret. Bakıyorum da neşen yerinde. Nereden buldun bu çiçeği? Getir de beraber bir buket yapalım.
Bir saniye canım. Ah be Mari. Şu tarım işini bir yapayım. Muzu da ektik mi? Artık ölene kadar buradayım.
Welcome on board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt den Rest von Kondoms in dieser Box. Okay? Hopp, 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 hopp. Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship!
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Hau!
Siktir git!
Hau!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Abi peki sen oradan nasıl döndün buraya? Para yok, pul yok.
Kıyı kıyı, yüze yüze Asım. Geze geze, göre göre Asım.
Peki sen o kıza aşık mıydın?
Bir
Hoppala karavana. Hadi ben kaçtım. İyi geceler.
İyi geceler yavşağım.